Hepinize selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Ee, şöyle, nasıl başlayacağım bilemiyorum çünkü bugün beş Mayıs ve videoyu normalde çarşamba günü atacaktım, atmam gerekiyordu ve video asla tamamlanmadı. Çünkü ben çekmedim. Şöyle, e, çektiğim günlerden biraz bahsedeyim. Ben kütüphaneye gittim. Genellikle deneme falan çözmek için kütüphaneye gidiyorum. Deneme çözdükten sonra da A Y T çalışıyorum. Artık böyle böldüm. Hız ve Rengin denemesini çözdüm. T Y T denemesini çözdüm. Güzeldi. Analizini yaptım. Şimdi şöyle, daha doğrusu Krallar Karması'nın içindeki Hız ve Rengi çözdüm. Onu da şu an seviyorum, güzel gidiyor. Kalan günlerde genel olarak A Y T yaptım. Şu kamp kitabını bitirmeye çalışıyorum, fasikülleri. Bunu biliyorsunuzdur, Bilgi Sarmal'ın. Ben eşit ağırlık tabii bu. Mesela kamp bir falan bitti. Yani sözeller çabuk bitiyor ama matematikler birazcık da soru üstünden daha gittiğim için yavaş e, ilerliyorum. Şu anda kamp beşe kadar geldim. Ama matematikte kamp dörtte, üçte falanım. üç ile dört yarım matematiği yani. E, onları çözeceğiz birazdan. Şimdi sabah ne yaptığımdan bahsedeyim sizlere. Sabahları genelde T Y T yapıyorum demiştim. Bu sabah da üç saat falan geçti. İşte şu anda saat zaten üç buçuk ama mola falan verdim işte. E, bir şeyler yedim az önce. T Y T Fizik yaptım. Yani fen, T Y T sosyal, bir de T Y T fen denemesi çözdüm. Üstüne bir de dalgalar çalıştım. Şöyle. Böyle not falan çıkarttım. Öyle şu anda iyi gidiyor yani. T Y T'de de bunları yaptım ama bu kadar T Y T yeter. Ben sıkılıyorum biraz T Y T'de. O yüzden artık e, A Y T'ye geçmemin zamanı geldi. İlk önce normalde A Y T matematikten başlayacaktım ama geometriden başlama kararı aldım. Çünkü analitik, e, da, aslında analitik ben bitirmiştim ama soru tipleriyle çok yoğunlaşmadım. Yani çok fazla soru çözmedim analitikten. O yüzden analitik yapacağım. İlk önce Kenan Kara'nın bir tane son tekrar kitabı var. Biliyor musunuz bilmiyorum, videoları falan da var. Ondan çöz, e, izleyeceğim ve soruların tipine bakacağım. Çünkü hani baştan analitik çalışmam bir daha diye düşünüyorum. Ondan sonra da elimde şu var. Hemen gösteriyorum. Şunu almışım uzun bir zaman önce ve içi bomboş. O yüzden bundan gideceğim biraz. İnşallah beni çok fazla zorlamaz. Yani yaparım diye düşünüyorum. Bir de e, deneme deposunun üçgenler şeyi var bende. Geçen seneden kalmıştı bu. Bunu da çözer miyim şu anda bilmiyorum ama yine de yanıma aldım şu anda kitaplığından. Belki çözerim. İlk önce ben bir analitiği halledeyim. Ondan sonra da direkt gene kamp kitaplarına geçeceğiz. Kamp kitaplarında neler yapacağım onu anlatacağım şimdi. Mesela örneğin kamp beş, tamam mı? Kamp beşte e, zaten sözel kısmı bitti. Şöyle ben bir göstereyim. En o sözel kısmını bitirdim. Ha, kamp beşte diziler varmış. Dizilerin de yarısına kadar çözdüm. Şöyle şuradan sonrası boş. Onları yaparım. Bir de logaritmayı çözmemiştim kamp dörtteki. Ee, onu çözeceğim. Kamp üçte de trigonometri var. Bunların hepsini yarım yarım çözdüm maalesef ki. Çünkü yani birazcık daha soru tipi görmem gerektiğini fark edip soru bankasına geçiyorum. Sonra kalıyor. O yüzden bitireceğim. İnanıyorum yani. Öyle planlarım bu yönde. İnşallah bugün güzel bir çekim yapıp artık videoyu ya bu akşam ya da yarın atarım diye düşünüyorum. Ya da e, bunu demeyi unuttum. Şundan bu fen bilimleri T Y T birazcık not çıkartmıştım. Şu enzimler falan filan. Onu çözdüm. Biyoloji olaraktan da. Fizikten de dalgaları yaptığımı söylemiştim zaten. Bu kadar. Şimdi gerçekten gidiyorum. Çünkü artık başlamam lazım. Biraz uzun bir mola verdim. Kahvem de zaten burada duruyor. Eksik değiliz. Şimdi başlayabilirim. Bir daha öpüyorum sizi. Görüşürüz.
Şimdi e, noktanın analitiği testlerini çözdüm. Videolarını da izledim. Zaten onda çok bir şey yoktu. Doğru'nun analitiğini yapar mıyım bilmiyorum bu akşam. Çünkü yapmam gereken daha çok şey var. Kamp altının sözel kısmını yapacağım. Sonra edebiyat ve sosyal denemesi çözeceğim. İki tane. Sonra da A Y T matematik yapmam lazım. Bugünlük böyle. Zaten gene çekerim. Gidiyorum. Arkadaşlar ben hazırlandım. Şimdi dışarı çıkacağım. Kordona yürüyüşe gideceğim. Çünkü bu akşam hıdırellez ve dileklerim var. <laughs> Yani bunu yapmam lazımdı. Şimdi o yüzden böyle hazırlandım. Çıkacağım. Bir şeyler çekersem koyarım. Gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar arabadayım şu anda. İki tanesini gül ağacının altına gömdüm. Burada iki tane daha var. <laughs> Bir sürü yaptım. İki tane, diğer iki tanesini de kordonda kumuna gömeceğim. Sonra Deniz onu alıp götürecek. Öyle bir planlama yaptım. Şu an arabadayım. Annemleri bekliyorum. Nasıl bir e, ders çalışma vlogu bilmiyorum şu an ama öyle çekiyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur izlerken. Bu arada neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bana söyleyin birazcık. Umarım hepimizin dileği gerçekleşir. Şimdi gidiyorum. Ne zaman açarım bilmiyorum şu an. Böyle bekliyorum arabada. Öyle. Görüşürüz. Arkadaşlar evime geldim. Ee, şimdi makyajımı çıkartacağım ve birazcık sizle konuşacağız. Evet, şu anda saat on bire geliyor.
Yani on dakika sonra on bir olacak. Ben yüzümü bir temizleyeyim. Şimdi on bire geldiği için ben artık çok şu an çalışmam diye düşünüyorum. Yani yatacağım çünkü erken kalkarım. Artık videoyu sonlandırmak istiyorum çünkü hiçbir şey... Yani bu video benim tam olarak istediğim gibi olmadı arkadaşlar. Artık bunu bitirmek istiyorum yani. Şöyle gece yatmadan önce bu mesela edebiyat. Ben böyle dosyalara koyuyorum. Sonra yatağımın üstüne ya da masaya falan döküp sonra yapamadığım sorulara böyle bakıyorum. Ee, gece yapma, her gece yapamıyorum. Bazen unutuyorum ama arada bir bunları yapıyorum. İyi geliyor. Ee, sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplıyorum. Ee, her zaman tabii ki de gördüğümde. Şimdi yüzümü silip bir bakımımı yapıp işte bu tekrarları yapacağım. Ondan sonra artık yatarım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, sizi seviyorum. Öptüm. Abone olmayı unutmayın lütfen.